Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. <clears throat> Elif, B, T, F, peltek, F, Cim, H, H hırıltılı, D, V peltek, R, Z, Sin, Şin, Sat, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam Elif, Y. Bunları tekrar ederseniz yani bir 10 kere 20 kere kafanıza girer. F ile Z peltek. V, F. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.